Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fasulye turşusu kuracağız. Fasulyelerin taze olması gerekiyor. Ve çankırı biberimiz, sirkemiz, sarımsağımız, iki yemek kaşığı da e, tuzumuzu, ardından iki kiloluk şişelerimize turşumuzu kuruyoruz. Fasulyelerimizi şişelerimize koyduktan sonra ardından da Çankırı'nın sivri, sivri biberlerinden iki bölüp koyuyoruz acısının çıkması için. Ve arada da sarımsağımızdan atıyoruz. Kavanozumuz e, dolasıya böyle turşumuzu kuruyoruz. Fasulyelerimizi şişelerimize doldurduk ve içine sirkeli suyunu hazırlayacağız. bir litre kaynar suyumuzdan ilave ediyoruz. Fasulyemizin tez gelmesi için kaynar sudan koyuyoruz. Bir su bardağı da sirkemizi ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı da tuzumuzdan ilave ediyoruz. Ve güzelce tuzumuzu eriyesiye karıştırıyoruz. Tuzumuz eridikten sonra sirkeli suyumuzu şişelerimize koyuyoruz. Sirkeli suyumuzu şişelerimize doldurduk ve ağızlarını kapatıyoruz. Turşularımızı bir hafta içinde yiyebiliriz. Afiyet olsun.